Hayırlı günler, hoş bulduk Gökçe Hanımcığım, nasılsınız?
Hoş geldin. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız Kadir Bey?
Vallahi heyecanla evi merak ediyorum. Gökçenur çok kız gel, ay heyecandan geri geri gidiyor. Gökçenur çok heyecanlı, çok da iddialı bir yarışmacımız. Haftanın en genç yarışmacısı.
Evet.
Şimdi diğerleri tecrübesine güveniyorlar.
Evet.
Sen de gençliğini vermiş olduğu enerjiye güveniyorsun.
Evet.
Bakalım gerçekten de temiz misin, gerçekten de hamarat mısın göreceğiz.
Kadir senin haberin yok ama Gökçenur Hanım dün masadan kalktıktan sonra fenalaştı.
Aa, niye?
Evet, fenalaştım biraz Kadir Bey. Tansiyonum yükselmiş birazcık.
Hayır, bir şey, bir şey mi sinirlendin yoksa yemekle alakalı falan mı oldu?
Niye sinirlendi biliyor musun? Saçlara.
Ha, kastın kendini masada.
Evet. Evet.
Kötü mü oldu? Bayağı bayıldın mı yoksa büyük bir şekilde?
Yani arkadaşlar bayağı beni yatırdılar falan.
Elif Hanım da şimdi üzülmüştür. Anladı mı peki kendinden kaynaklı olduğunu?
Yani bilmiyorum, hani kendisi de şimdi ayran falan yaptı, limon falan getirdi ama kendinden kaynaklı mı olup olmadığını bilmiyorum.
Ha, getirdi. Ay ay o kız dün neydi Allah'ım. Masadan ayrı bir çıktı, bardaktan ayrı bir çıktı. Bir de bir, en son bir şey daha gelmişti. Onun için kenarında da vardım. Ay, ama dün Zeliha abla, dün Zeliha abla masada gördün herhalde. Baya baya böyle dünün hıncını hıncını aldı, bir de üstüne üstüne iyi geldi.
Kadir sen dün gece uyumadın mı? Senin gözlerin niye böyle şiş?
Gayet güzel, neyin var mı?
Yüzün gözün şişmiş, enerjin yok sanki.
Gayet enerjim yüksek. Yalnız dışarısı çok soğuk, çok üşüdüm.
Evet.
Isınmaya çalışıyorum hala. Gökçe hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsan nereden başlayalım?
Oturma odasına
Yalnız bakar mısın yeni gelin. Gökçe ile Erdem, Allah'ım bu havlular da beni öldürüyor.
Bırak şimdi havluyu. Hani nereden başlıyoruz?
Şurada güzel bir banyo var. Bence direkt banyodan başlayalım. Evet, muhteşem banyomuz. Gayet fayanslar pırıl.
Kadir bak yerde ne var?
Telakı. Bunlar da yeni moda yemin ediyorum. Pembiş pembiş. Burası.
kurutma makinesi.
Aa, kurutma makinesi, ben havluluk sandım. Vay. Bu ortası çekmece mi?
Yok, o borası boş Kadir Bey.
Sabit. Bir şey diyeceğim.
Ağırlık yapıyor ya aşağıya.
Çok şık olmuş yalnız. Herkes üst üste koyuyor. Bu bayağı güzel olmuş.
Sen de yeni evine böyle yaparsın.
Yani gözümde fikir canlandı şu anda. Çok şık duruyor.
Eşim dekorasyonu sevdiği için, banyo dekorasyonuyla ilgilendiği için.
Eşinin mesleği mi bu yoksa seviyor mu?
Eşimin mesleği o.
He, banyo dekorasyoncusu mu, genel dekorasyoncu mu?
Evet. Yani duşakabin falan yapıyor.
He, bunu da güzel yapmış. Baksana camlarına.
Camlar çok şık değil mi?
Filmli film ikisini de...
Aynalı cam.
Vallahi çok güzel.
Aa, kız bu parmak izi belli etmiyor mu sürekli? Peki bir şey diyeceğim. Kireci gösteriyor mu bu?
Gösteriyor.
Var mı?
Var.
Aa evet Gökçe, kör olmayasan seni.
Gökçenur Hanım keşke bir silseydiniz bunları.
Bir şey diyeceğim.
Sildim ama
Dışarısı aynalı, kireç görünmüyor diye hiç ellememiş. Gökçe buradan bakınca bayağı kireç var kız. Yalnız bu da koskoca herif. Bu kameramanla küçücük yere girdiler. Nefes alınacak gibi değil.
Tamam işte sen de git başka yerlere bak.
Şimdi bunun altını açıyorum. Şöyle üstüne bakayım.
Gökçenur Hanım görüyorsunuz değil mi? Kadir daha elini ilk attığı yerde buldu bulacağını. Sizin bugün işiniz zor vallahi.
Gökçe bu dolap ne zaman yapıldı?
iki sene önce.
Az önce tabii yarısı elimde gitti ama dolabın içinde talaş tozları var iç kısmında. Gökçe şuraya elini uzatmadığı için dolabın her yerini silmiş, şuralara girmemiş. O yüzden de talaş tozları kalmış içinde.
Kadir onları orada bırakma da yarışmacılar görmesin.
Görmesinler zaten orada olduğunu. Üstlere bakıyorum. Buralar gayet güzel.
Kadir bu havlu panların aralarını silmeyi unutuyorlar ya, ben çok sinir oluyorum.
Ben havlu pana sinir oluyorum. Hayatımdaki duyduğum en saçma icat havlu pan. Gereksiz bir zırıltı. Aa, onun ısıtmasından ne olur? Zaten banyoda sıcak suyu aç öyle güzel ısınıyorsun ki. Ben hiç havlu pan yaktığımızı görmedim.
İyi de sadece tuvalete girdiğinde ne olacak?
Ha, banyodan gayet sıcaklık geliyor zaten.
Sen Japonya'daki tuvaletleri biliyor musun?
Neymiş onlarda? Onlarda tahrik musluğu yok. Hii.
Ben onu demiyorum. Japonya'da klozetler alttan ısıtmalı.
Isıtmalı, alttan ısıtmalı.
Düğmeye basıyorsun, alttan sular çıkıyor.
Millet nasıl bir yerlerinin kıymetini biliyor. Geç anam, geç, geç mutfağa geç, geç. Geç, geç, geç. Evet, muhteşem banyomuz. Ama hele bana bak, banyomuz diyorum. Aklım kaldı banyoda.
Gökçe Hanım'ın küçücük çocuğu var. O yüzden evi temizdir.
Evet bakın, düzenine bakın hanımefendinin. Gördüğünüz üzere Gökçe.
Bence çıkartabilirsiniz Kadir Bey, problem yok.
E, söküyor musun sen bunu?
Evet, çıkartıp temizliyorum.
Temizliyorsun. Anladım. Peki hanımefendi temizliyor. <laughs> İddialı olduğuna göre. Dolap.
Çıkartabilirsiniz isterseniz.
Evet, bir de bulaşık makinesine bakalım. Gökçe, mutfağı ne kadar sıklıkla temizliyorsun?
on beş günde bir temizliyorum Kadir Bey.
on beş günde bir mesela, yani bulaşık makinesini falan mı çekiyorsun?
Çekiyorum onları, bir de üstleri de siliyorum.
Gayet güzel lastiklerin arasında. Buzluğuna bakıyorum.
Gökçenur Hanım beş aydır ev hanımı, çok normal.
Daha yeni mi ev hanımısın?
Hayır canım, beş senedir evliyim.
beş senedir evlisin ama beş aydır sadece ev hanımısın.
Yani ev hanımıyım, beş senedir evliyim, beş senedir de yemeğimi temizliğimi kendim yapıyorum.
Yani maşallah.
beş aydır evdeyim.
Şu lavabonun bir aralarına bakmak istiyorum. Bu yaprak niye dışarıda?
Da yaprak sarma yapacağız Kadir Bey.
He.
Bir de Kadir Bey benden önceki e, ev sahibi şey yaptığı için, düdüklü patlattığı için orayı boyasak da bir şey gelmiyor.
Kiracı. Uuu, düdüklü mü patlamış?
Evet.
O çok kötü bir şey, Allah korusun, evin her yeri.
Arkadaşlar belki şey yaparlar.
Bakayım şu kapının arkasına da. Temizlikte iddialı mısın?
İddialıyım.
Yani ben cidden titizim, ben bu evin hakkından geliyorum, altı üst ediyorum diyor musun?
Evet.
Peki hadi bakalım. Bu altı söküp siliyor musun en altına?
Evet, açıp bakabiliriz.
Okey.
Açayım isterseniz.
Gel gel salona gidelim gel. Bol bol temizlik yapacağız bugün, her yeri açacağız. Hadi bakalım.
Tamam.
<laughs> Göreceğiz, salona geçiyoruz. Oh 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 maşallah, yayla kimin salon. Huu. Ama bir şey diyeceğim, halın gayet güzel, temiz bir halın var. Maşallah, sandalyelerinin aralarına bakmak istiyorum.
Kadir üstelik bu evde bir de çocuk var.
Evet, çocukla da uğraşıyorsun değil mi?
Evet.
Çocuklu kadının işi de zordur. Çocuklu kadının hiç işi bitmez derler. Masan açılıyor mu?
Evet.
Buraya bir şey dökülmüş, kapatmışlar. Bak gördün mü kız?
Doğrudur Kadir Bey.
Küçük bir şey kalmış orada.
Yani evet.
Evet, evet, evet. Ama toz namına bir şey yok.
O da şey olsun Kadir Bey.
Nazar boncuğu.
Nazar boncuğu olsun yani.
Zaten bu nazar boncuğu olmasa ne yapacağız bilmiyorum.
Yani dünkü Elif Hanım'ın evinden sonra bu da nazar boncuğu olsun.
Hatırlıyor musunuz dün Elif Hanım size bu kadar ufak şeylere takılmayın demişti.
Hangi ufak tefek şeye takılmak istemiyormuş Elif Hanım? Çay bardağından çıkan kıla mı?
Okulda cidden öyle bir işi üstüne geldi ki lafın sakınan gözü çöp batar <laughs> sallana sallana. Uhuhu. Yemin ediyorum televizyonumuzun arkası buralar gayet güzel. Koltukların arası. Bunları örtülü mü kullanıyorsun, örtüsüz mü?
Örtüsüz bu şekilde Kadir Bey.
Örtüsüz. Kız çocuğun bunlara bir şey etmiyor mu?
Her gün de süpürüyorum. Haftada bir kere de siliyorum Kadir Bey.
Maşallah.
Yalnız çocuğunuz biraz yaramazlık yapmış galiba. Ben görüyorum şu anda.
Ha nerede?
O kadar olacak.
Koltuk düğmesinin üstü yok.
He, uşak yemiş düğmeyi gördünüz. Yok, araları araları gayet güzel.
Çocuk da yani hiçbir şey yapmayacak değil Kadir Bey, mecbur yani.
E tabii ki canım çocuk. Zaten çocukları biraz salın. Çocuklar robot gibi gezmesin evde.
Evet, özellikle Kadir'in evine misafirliğe gidenler çocuklarını rahat bıraksınlar.
Kendi evinizde kendi uşaklarınızı salın. <laughs> Ben kendi evimde salıyorum kendi çocuklarımı inşallah. Bak bunun araları da gayet güzel. Balkon camları da bak buraya cam yaptırmış. Onlar da pırıl pırıl gayet temiz. Kız temiz kızsın maşallah. Vallahi billahi.
Önemli olan sizin temizlemeniz Kadir Bey benim için.
Bak bunlar da güzel kokuyor. Bak altları matları gayet güzel beyaz. Yok bunların içini süpürüyor musun peki?
Evet, süpürüp siliyorum Kadir Bey. Çıkalım bakalım isterseniz.
Onunla bak temizlik yaparken bol bol bakacağız.
Tamam.
Evet gayet güzel, gayet şık, ferah bir salonumuz var. Gökçenur Hanımcığım da bir tane oğlu var zaten. Kuçumana bir uşağı var, onun peşinde gezinmekten. Anca yapmış, gayet güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.